Merhaba bayanlar baylar, gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var, oyunculukla aldı Oscar. Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özünde Sinsirella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir muamma. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanırdı görse Mona Lisa. O şimdi Cinderella, özünde Sinsirella. Kararlı ama zararlı, hep atarlı bir muamma. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanırdı görse Mona Lisa. Merhaba bayanlar baylar, gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var, oyunculukla aldı Oscar. Kendisi anda patlar bir bomba. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özünde Sinsirella.